Ey Rabbimiz! Bizi rahmetinle rızıklandır, daralmış gönüllerimizi genişlet. Bizlere salih amel ve amelde muhabbet ver. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salatü selam, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Allah'ım, sana devamlı ve büyüklüğüne layık bir hamdle hamdolsun. Resulullah Efendimiz'e, ehli beytine, ashabına, onun yardımcılarına hayır dualar olsun. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'in ruhlar arasındaki ruhuna, cesetler arasındaki cesedine, kabirler arasındaki kabrine, onun aline, ashabına salat ve selam eyle. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'i yad edip hatırlamaktan gafil olanların sayısınca ona salat ve selam eyle. Sübhane Rabbiyel Aliyyil E'lel Vehhab. Karşılıksız bolca veren, o en yüce olan Rabbimi tesbih ederim. Allah'ı bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Allahümme ehdini limahtulife fihi minel hakkı bi iznik. İnneke tehdi men teşâ'u ila sıratın müstakim. Allah'ım, dünyada dini konularda ayrılığa düşüldüğünde izninle, senin tevfikinle beni hakka ulaştır. Dosdoğru yolda beni sabit kıl. Şüphesiz ki sen dilediğini dosdoğru yola iletirsin. Ya Rabbi, yerde ve gökte sana itaat edenlere merhamet eyle. Ey kerim olan Allah'ım, lütuf ve keremin hürmetine bütün günahlarımızı, hata ve kusurlarımızı affeyle.
Yaptığımız zulüm ve haksızlıklar sebebiyle olan kul borçlarından bizi kurtar. Kereminle eğriliklerimizi, hatalarımızı düzelt. Kötülüklerimizi iyiliğe çevir. Ey dilediğini yok ve dilediğini var eden Allah'ım, kalan ömrümüzde bizi kötülüklerden koru. Senin razı olmadığın, beğenmediğin amelleri bize çirkin göster. Beğendiklerini sevdir. Bizlere razı olduğun işleri yapmayı nasip eyle. Vefatımıza kadar bu halimizi devamlı kıl. İradelerimizi bu hususta kuvvetlendir. Niyetlerimizi sağlamlaştır. Bunlar için kalbimizi ıslah eyle. Azalarımızı bu işlere yönelt. Bizi bütün hayırlı işlerimizde muvaffak kıl. İşlerimizde bizlere yardım eyle. Ya Rabbi, bize senden utanmayı, beğendiğin her söze koşmayı ihsan eyle. Seçtiklerine, sevdiklerine nasip ettiğin, beğendiğin işleri yapma ve seni devamlı anma halini, sırf senin için yapılan amellerin en güzelini yapmayı ömrümüzün sonuna kadar bizlere nasip eyle. Allah'ım, ölümümüzü iyi eyle. Ölümü bize ikram, ihsan, sana yakınlık ve sevinç eyle. Pişmanlık, üzüntü eyleme. Kabirlerimize neşe ve sevinç ile girmeyi bizlere nasip eyle. Kabirlerimizi cennet bahçeleri ve rahmetinin indiği yerler eyle. Orada bizi korkudan emin kıl. Dirilteceğin güne kadar bizi emin ve kalpleri huzurlu olan müminlerden eyle. Ey yarattıklarını geleceğinden şüphe olmayan günde toplayacak olan Allah'ım! Bizim o günden asla şüphemiz yoktur. Bizi o günün korkularından emin kıl ve sıkıntılarından kurtar. O günün büyük sıkıntısını bizden kaldır. Bizi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunanların arasına kat. Allah'ım, hesabımızı kolay eyle. Lütfunla, kereminle bizlere muamele eyle.
Bize amel defterimizi sağ tarafımızdan ver. Sırat köprüsünü çabuk geçenlerden eyle. Tartı gününde sevabımızı ağır kıl. Cehennemin sesini bize işittirme ya Rabbi. Cehennemden ve cehenneme yaklaştıracak işlerden ve sözlerden bizleri kurtar. Lütuf ve kereminle bizi cennette kendilerine ihsanda bulunduğun peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler ile beraber haşreyle. Ya Rabbi, cennette bizi babalarımız, annelerimiz, yakınlarımız ve çoluk çocuğumuzla en güzel bir halde beraber bulundur. Dünyada iken bizimle yakınlıkları olanları da bize kat. Onları umduklarına kavuştur. Dilediklerinden fazlasını onlara ikram eyle. Dünyadan imanla ayrılan bütün mümin erkek ve kadınlara rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Onlardan hayatta olanların günahlarını affeyle. Tevbelerini makbul eyle. Zulüm ve haksızlığa uğrayanlara yardım et. Hastalarımıza şifa ver. Bize ve onlara hakiki tevbe etmeyi nasip eyle. Çünkü sen çok ihsan sahibisin ve her şeye kadirsin. Ya Rabbi, senin yolunda cihad edenlere yardım eyle. Hem idareciyi hem de idare edileni ıslah eyle. Müslümanların işlerini üzerine alanlara, Müslümanlara karşı şefkat ve merhamet nasip et. Ya Rabbi, sözlerimi birleştir, bizden fitneyi gider, belalardan bizleri kurtar, bize Müslümanlar arasında ihtilaf gösterme. Bizleri sana yaklaştıran şeylerde birleştir. Ya Rabbi, bizi aziz kıl, zelil kılma. Bizi senin rızana götüren dünya ve ahiret işlerinde birleştir. Bu ancak senin yardımınla mümkündür. Ya Rabbi, bize senden korkmayı, sana tazim ve hürmeti, sevdiklerine lütfettiğin marifet ve nimetlerini bize de ihsan et ve bunları devamlı eyle. Ya Rabbi, bedenlerimize, bütün kardeşlerimize, bizden sonra gelecek çoluk çocuğumuza, yakınlarımıza sıhhat ve afiyet ihsan eyle. Bu afiyeti diğer bütün mümin erkek ve kadınlara da ver.
Ya İlahel Alemin, ilk yarattığın nur, Efendimizin nuruydu. Sen onu var etmeden evvel, gündüzün geceden, baharın da kıştan farkı yoktu. Böyle bir elçiyi insanlığa bahşetmenden ve sayısız nice nimetlerinden dolayı sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbim. Ey yerlerin, göklerin, canlı cansız, bildiğimiz bilmediğimiz bütün yaratılmışların sahibi, kulunu hesapsız rızıklandıran Rabbim, bizi rahmetinle rızıklandır, daralmış gönüllerimizi genişlet, bizlere salih amel, amelde muhabbet ver, bizi günahlarımızdan dolayı cezalandırma, günahlarımıza karşı bizlere nasuh tevbesi nasip et. Çektiğimiz sıkıntılarımızı günahlarımıza kefaret et. Bizlere kapından başka kapı aratma. Yüce huzuruna boynumuz bükük, mahcup, utanmış bir yüzle el açtık. Yüzümüz yok ya Rabbim. Sen celal-i zatı hakkı için Habibim dediğin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aşkına, dostum dediklerin hatırına bizleri affet, dualarımızı temiz ağızlardan kabul eyle. Amin. Ve sallallahu ala Muhammedin nebiyyi ve ala alihi ve selleme teslimen kesira hatemi kelami ve miftahih ve ala enbiyaihi ve rusulihi ecma'in. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Salatü selam şanı yüce Nebi Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve aline olsun. O nebiler serveri, benim sözümün başı ve sonu, anahtarı ve mührüdür. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdü senalar olsun. Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, her zaman okuyabileceğiniz güzel bir duayı sizlerle paylaştım. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.